ERZURUM TEKMAN İLÇE KAYMAKAMLIĞI görevini yürüten Elazığlı Reşit Özer Özdemir, Malatya Vali Yardımcılığına atandı. ERZURUM TEKMAN İLÇE KAYMAKAMLIĞI görevini yürüten Elazığlı Reşit Özer Özdemir'e yeni görev verildi. Elazığlı Özdemir, altı Şubat depremi nedeniyle görevlendirildiği Malatya ilinde Malatya Vali Yardımcılığı görevine atandı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında Elazığ'da doğan Özdemir, ilk ve orta öğrenimini memleketinde tamamladıktan sonra iki bin on bir yılında İnönü Üniversitesi İ İ B F İktisat Bölümünden mezun oldu. iki bin on üç yılında Maliye Bakanlığı'nın açmış olduğu sınav neticesinde Mali Hizmetler Uzman Yardımcısı olarak meslek hayatına başladı. iki bin on yedi yılında girdiği İçişleri Bakanlığı Kaymakam Adaylığı sınavını kazanarak Elazığ Valiliğine naklen atandı. Malatya Battalgazi ilçesinde kaymakam refikliği stajını tamamladı. Malatya'nın Hekimhan ve Sivas'ın Gürün ilçelerinde kaymakam vekili olarak görev yaptı. İçişleri Bakanlığı tarafından yurt dışı eğitimi kapsamında görevlendirildiği İngiltere'nin Manchester kentinde dil eğitimi aldı. İçişleri Bakanlığı'nın on bir Eylül iki bin yirmi tarihli onayıyla iki bin yirmi iki bin yirmi iki tarihleri arasında Edirne Havsa Kaymakamı olarak görev yaptı. Daha sonra Cumhurbaşkanı kararıyla Erzurum Tekman Kaymakamlığı görevine atandı. Son olarak Malatya Vali Yardımcılığı görevine atandı.